İsmim Özkan Karadavut, Ardahan Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Saç Bakım ve Güzellik Hizmetleri bölümünde öğretim görevlisiyim. Şu anda Çıldır Gölü'ndeyiz. Ardahan'a bağlı. Çıldır Gölü donmuş durumda. Yurt içinden ve yurt dışından birçok turist ağırlamaktayız. Bu güzel doğayı, doğal yiyecekleri, sarı balığı görmeniz için sizleri buraya davet ediyoruz, bekliyoruz. Saygılar, sevgiler.
Merhabalar, ismim Neva Karadavut. Ardahan'dayız, Çıldır Gölü'ndeyiz. Burası 120 kilometre kare uzunluğunda çok büyük bir göl. Kış aylarında bu gördüğünüz bütün göl donuyor. Üzerinde araçlarla drift yapılabiliyor. Atlı kızaklarla gezi yapabiliyorsunuz, motorlarla gezi yapabiliyorsunuz. Buranın doğal güzelliği gerçekten gelip görmeye değer. Burada balık yiyebilirsiniz. Buranın ünlü sarı balığı var. Her şeyi doğal. Onların tadına bakabilirsiniz. Sizleri Ardahan, Çıldır Gölü'nü, buranın doğal güzelliklerini görmeye bekliyoruz.
And are they coming or not?
Yeah, they're coming.